Hititler, M.Ö. 2000'lerin başlarında Anadolu'ya gelen Hint-Avrupa kökenli bir halktır. Hititlerin göç yolları ve kökenleri tam olarak bilinmese de, büyük olasılıkla Kafkaslar ya da Karadeniz'in kuzeyinden Anadolu'ya doğru ilerledikleri düşünülmektedir. Bu göç süreci, tarımsal üretime dayalı yerleşik bir yaşam sürdüren Anadolu'nun yerli halklarıyla kaynaşmalarına ve farklı kültürel unsurların bir araya gelmesine yol açmıştır. Anadolu'ya yerleştikten sonra Hititler, bölgedeki güçlü şehir devletleriyle rekabet etmeye başlamışlardır. Hititler, özellikle güçlü bir merkezi krallık kurarak, çevrelerindeki şehir devletlerini yavaş yavaş kendi bünyelerine katmışlardır. Bu süreçte, yerli Hatti kültürünün izlerini taşıyan unsurlarla da etkileşim kurmuşlar. Böylece yeni bir kültürel ve siyasi yapı ortaya çıkmıştır. Hititlerin Anadolu'ya gelişi, bölgenin tarihsel ve kültürel dokusunda büyük bir değişim yaratmış, aynı zamanda Hitit medeniyetinin temellerini atmıştır. Hititlerin ilk kralı olarak kabul edilen kişi Anitta'dır. Anitta, M.Ö. 17. yüzyılda Anadolu'da siyasi birliği sağlamaya yönelik önemli adımlar atmış ve Kaniş şehrini ele geçirerek Hititlerin erken döneminin en güçlü liderlerinden biri olmuştur. Ancak Hititlerin gerçek kurucusu olarak kabul edilen isim, Anitta'dan sonra gelen 1. Hattuşili'dir. 1. Hattuşili, Hitit devletini güçlendiren, geniş bir bölgeyi kontrol eden ve başkenti Hattuşa'ya taşıyan ilk kraldır. Bu dönemde Hattuşa, askeri ve ticari açıdan stratejik bir noktada bulunuyordu. Bugünkü adıyla Boğazkale olarak bilinen Hattuşa, sarayları, tapınakları ve devasa surları ile Hitit İmparatorluğu'nun başkenti olmuş ve uzun yıllar boyunca bu rolü sürdürmüştür. 1. Hattuşili, güçlü bir merkezi yönetim kurmuş ve bölgeyi birleştiren hamleler yapmıştır. Bu süreçte, Hattuşa başkent olduktan sonra Hititlerin yükselişi hızlanmış ve Hititler, Anadolu'nun en güçlü devletlerinden biri haline gelmiştir. Hitit İmparatorluğu'nun yükselişi, M.Ö. 17. yüzyıldan itibaren güçlü kralların idaresi ve genişlemeci politikaları sayesinde gerçekleşmiştir. Bu süreç, Hitit krallarının çevrelerindeki güçlü şehir devletlerini fethederek ve diplomasi yoluyla ittifaklar kurarak büyümeleriyle başlamıştır. Hititler sonraki dönemlerde Mezopotamya, Suriye ve Kuzey Anadolu'daki çeşitli şehir devletlerini kendi bünyelerine katmışlardır. Özellikle 2. Murşili döneminde Babil'e yapılan seferle Hititler, tarih sahnesinde adlarından daha çok söz ettirmişlerdir. Bu sefer sonucunda Babil Krallığı fethedilmiş ve Hititler, tarihin önemli aktörlerinden biri haline gelmiştir. Hititler, askeri başarılarını büyük ölçüde savaş arabalarına ve iyi organize edilmiş ordularına borçluydular. Hititlerin savaş arabaları, dönemin en gelişmiş askeri teknolojilerinden biriydi ve bu, Hititlerin birçok savaşta üstünlük kurmalarını sağlamıştır. Hitit İmparatorluğu'nun yükselişinin bir diğer önemli boyutu ise diplomasi becerileriydi. Hitit kralları, sadece fetihlerle değil, aynı zamanda akıllıca yapılan ittifaklarla da güçlerini koruyup genişletebilmişlerdir.
Bunun en önemli örneği tarihteki ilk yazılı barış antlaşması olan Kadeş Antlaşması'dır. Hitit İmparatorluğu'nun yükselişi, Anadolu'nun dışında da etkisini hissettirmiştir. Mezopotamya ve Mısır gibi dönemin güçlü medeniyetleriyle rekabet halinde olan Hititler, Orta Doğu'nun en güçlü devletlerinden biri haline gelmiştir. Hem askeri başarıları hem de diplomatik stratejileri sayesinde geniş bir coğrafyada etkinlik kurmayı başarmışlardır. Hititler çok tanrılı bir dine sahipti ve inanç sistemleri, Anadolu'nun yerli halklarından, Mezopotamya ve Hurri kültürlerinden etkilenmiş oldukça zengin ve çeşitli bir yapıya sahipti. Bu çok katmanlı inanç sistemi, Hitit toplumunda derin bir saygı gören tanrılar ve tanrıçalar panteonunu oluşturmuştu. Hitit kralları, hem devletin lideri hem de dinin başlıca temsilcisi olarak kabul edilir, tanrıların dünyadaki temsilcileri olarak görülürdü. İmparatorluğun genişlemesiyle birlikte, Hititler fethettikleri topraklardaki tanrıları da kendi panteonlarına eklemişlerdir. Bu yüzden Hitit dininde birçok farklı tanrı ve tanrıça yer almıştır. Hitit inanç sisteminde baş tanrı, fırtına tanrısı Teşup idi. Teşup, Hitit krallarının ve halkının koruyucusu olarak görülüyor. Savaş, adalet ve bereket gibi konularda halkın dualarını ve ibadetlerini kabul ediyordu. Teşup'un en büyük yardımcısı ve aynı zamanda eşi olan tanrıça Arinna ise güneş tanrıçasıydı. Güneş tanrıçası, Hititler için yaşamın, ışığın ve doğanın sembolüydü. Hitit panteonunda ayrıca Tarhun, tarım ve bereketle ilişkilendirilen önemli bir tanrıydı. Aynı zamanda ölüm ve yeraltı dünyasının tanrıçası olan Hepat gibi pek çok tanrı ve tanrıça, farklı görevler ve sorumluluklarla panteonun önemli figürleriydi. Bu tanrıların her biri, hem kralın hem de halkın düzenli olarak adaklar sunduğu, ibadet ettiği ve festivallerle onurlandırdığı kutsal varlıklardı. Hititlerde doğal unsurlar büyük bir kutsiyet taşıyordu. Dağlar, nehirler, ağaçlar ve kayalar gibi doğal varlıklar, tanrılarla ilişkilendirilir ve kutsal kabul edilirdi. Özellikle dağlar ve yüksek yerler, tanrıların yaşadığı mekanlar olarak görülürdü. Özellikle dağlar ve yüksek yerler, tanrıların yaşadığı mekanlar olarak görülürdü. Hititler, tanrılarla iletişim kurmak için tapınakları ve sunakları genellikle bu tür kutsal yerlerde inşa etmişlerdir. Bu inanç yapısı Hititlerin doğaya duyduğu saygıyı ve doğal unsurların dinsel ritüellerdeki yerini açıkça gösterir. Hitit toplumunda önemli sayılan doğa olayları, özellikle de fırtına, güneş ve ayın hareketleri, dini törenlerin merkezinde yer alırdı. Hititlerde dini törenler, devletin ve toplumun düzenini korumak için son derece önemliydi. Kral ve kraliçe, bu törenlerde tanrılarla iletişim kuran başlıca figürlerdi ve düzenlenen ritüeller, tanrıların memnun edilmesi ve halkın korunması için gerçekleştirilirdi. Özellikle büyük bayramlarda ve festivallerde tanrılar onurlandırılır. Sunaklarda adaklar sunulurdu. Kurban törenleri ise Hitit dini hayatında sıkça görülen bir uygulamaydı. Hititler tanrıları memnun etmek amacıyla hayvan kurban eder.
bu ritüellerle tanrıların yardımlarını ve korumalarını talep ederlerdi. Ayrıca kuraklık, hastalık veya savaş gibi zor zamanlarda tanrılardan yardım dilemek için yapılan özel ritüeller de Hitit dini içinde önemli bir yere sahipti. Hititler, ölüm sonrası yaşama inanıyorlardı. Ölüm, ruhun başka bir dünyaya geçişi olarak kabul ediliyor ve bu nedenle ölüler, öbür dünyada rahat bir yaşam sürdürebilmeleri için çeşitli eşyalarla birlikte gömülüyordu. Hitit mezarları, ölen kişinin statüsüne göre farklılık gösteriyordu. Krallar ve soylular için inşa edilen büyük mezar yapıları, onların öbür dünyada da zengin ve onurlu bir yaşam sürmelerini sağlamak amacıyla dikkatlice planlanıyordu. Ayrıca ölen kişilerin ruhlarının huzur bulması için düzenlenen özel törenler ve adaklar da önemli bir gelenekti. Hitit toplumunda, ölülerin ruhlarının dünya ile ilişkisinin devam ettiğine inanıldığı için bu tür ritüeller, dini hayatın vazgeçilmez bir parçasıydı. Hititler, kendi dinlerine ek olarak fethettikleri topraklardaki tanrıları da kabul ederek, bin tanrılı halk olarak adlandırılmışlardır. Bu ifade, Hititlerin geniş bir panteona sahip olduklarını ve farklı kültürlerden tanrıları inanç sistemlerine dahil ettiklerini göstermektedir. Anadolu'nun yerli Hatti halkının tanrıları, Hurri kültürü ve Mezopotamya etkisiyle birleşerek Hitit dini, büyük bir tanrı panteonuna sahip olmuştur. Hititler çok tanrılı inançları sayesinde, fethettikleri halkların dini inançlarına saygı duymuş ve bu tanrıları kendi sistemlerine entegre etmişlerdir. Böylece dini çeşitlilik imparatorluğun gücünü pekiştiren bir unsur haline gelmiştir. Hititler gelişmiş bir hukuk sistemi ve adalet anlayışına sahipti. Hitit yasaları M.Ö. 17. yüzyılda derlenmiş ve uzun bir süre boyunca imparatorlukta yürürlükte kalmıştır. Bu yasalar, Hitit toplumunun sosyal düzenini sağlamak, suç ve cezaların belirlenmesi konusunda rehberlik etmek amacıyla oluşturulmuştur. Yasalar özellikle mülkiyet hakları, ticaret, aile düzeni ve cezai işlemlerle ilgili geniş kapsamlı düzenlemeler içeriyordu. Hitit yasalarının dikkat çeken yönlerinden biri, oldukça insancıl ve dengeyi gözeten bir yapıda olmasıydı. Ceza hukuku genellikle kan davası ve aşırı cezalandırmadan kaçınmayı amaçlıyordu. Birçok durumda maddi tazminat cezaları uygulanır. Suçluların ölüm cezası yerine bedensel cezalara veya tazminata çarptırılması tercih edilirdi. Özellikle köleler ve serfler gibi alt sınıflar dahi yasalar önünde haklara sahiptiler. Bu da Hititlerin toplumsal adaleti gözeten bir hukuk anlayışına sahip olduğunu gösterir. Hitit yasalarında ayrıca kadınların haklarına yönelik düzenlemeler de mevcuttu. Kadınlar, miras ve boşanma gibi konularda belirli haklara sahiptiler ve sosyal statülerine uygun bir adalet anlayışından yararlanabiliyorlardı. Hitit toplumunda aile, sosyal yapının temel taşıydı. Aile düzeni, geleneksel ataerkil bir yapıdaydı. Hitit yasaları, aile içindeki hak ve sorumlulukları düzenlemiş, evlilik, miras ve boşanma konularında belirli kurallar koymuştur.
Hititlerde evlilik, çoğunlukla ekonomik ve sosyal bağları güçlendirmek amacıyla yapılırdı. Evlilikler, sadece iki birey arasındaki bir anlaşma değil, aileler arasında bir birliktelik olarak görülürdü. Kadınlar, aile içinde çocukların yetiştirilmesi ve evin idaresi gibi temel sorumluluklara sahipti. Erkekler ise evin geçimini sağlama görevini üstlenmişti. Hitit toplumunda sosyal sınıflar net bir şekilde belirlenmişti. En üst sınıfı kral ve onun ailesi oluşturuyordu. Kraliyet ailesi, hem siyasi hem de dini liderler olarak toplumun merkezindeydiler. Kraliçe, yönetimde aktif bir rol oynayan ve genellikle krala eşlik eden bir figürdü. Toplumun geri kalanını ise özgür vatandaşlar, köylüler ve köleler oluşturuyordu. Özellikle köylüler, tarım ve hayvancılıkla uğraşarak imparatorluğun ekonomik temelini sağlıyordu. Köleler de Hitit toplumunda önemli bir yer tutuyordu. Ancak köleler, diğer toplumlara göre daha iyi şartlarda yaşamışlardı ve bazı hukuki haklara sahiptiler. Hitit ordusunun en dikkat çekici unsurlarından biri, savaş arabalarıydı. Hititler, savaş arabalarını etkili bir şekilde kullanarak, dönemin savaş stratejilerine yeni bir boyut kazandırdılar. Bu arabalar, hızlı ve manevra kabiliyeti yüksek araçlar olarak, savaş meydanında büyük bir avantaj sağlıyordu. Hitit savaş arabaları genellikle iki at tarafından çekilir ve üç kişilik bir mürettebat taşırdı. Biri sürücü, biri okçu, diğeri ise mızrak kullanıcısıydı. Savaş arabaları, özellikle düşman hatlarını yarma ve hızlı saldırı stratejilerinde kullanılırdı. Bu arabalar, düşman saflarında büyük bir korku yaratır ve hızlı manevralarla düşmanın düzenini bozarlardı. Hititler, savaş arabalarını savaşın farklı aşamalarında etkili bir şekilde kullanarak düşmanlarını hazırlıksız yakalayabilirlerdi. Hitit ordusunun savaş taktikleri, strateji ve hileyi temel alan planlamalarla yapılırdı. Hititler, düşmanı psikolojik olarak yıpratma ve hazırlıksız yakalama konusunda ustaydılar. Pusu, sürpriz saldırılar ve sahte geri çekilmeler, Hitit savaş taktiklerinin önemli bir parçasıydı. Düşmanlarını savaş meydanında stratejik hamlelerle yıpratmak, Hitit ordusunun savaş becerilerini gösteren en önemli unsurlardan biriydi. Hititler, düşmanlarıyla savaşmadan önce diplomatik yollarla anlaşma yapmaya çalışır. Ancak bu mümkün olmadığında savaşa başvururlardı. Hitit ordusu, saldırı stratejileri kadar savunma konusunda da yetenekliydi. Özellikle dağlık arazilerde ve savunulması zor olan bölgelerde stratejik kaleler inşa ederek düşmanın ilerlemesini engellerlerdi. Hititlerin en dikkat çeken savaş taktiklerinden biri de ayrık saldırı yöntemiydi. Bu taktik, orduyu ikiye bölerek bir kısmının düşmanın dikkatini dağıtması, diğer kısmının ise asıl saldırıyı yapması üzerine kuruluydu. Ayrıca Hititler, savaş meydanındaki hareket kabiliyetlerini artırmak için araziyi ve hava şartlarını iyi değerlendirir, savaş stratejilerini buna göre şekillendirirlerdi. Hitit savunma stratejisinde bir diğer önemli unsur istihbarat ve haberleşmeydi.
Hititler düşmanın hareketlerini önceden öğrenmek için casuslar kullanırlardı. Bu sayede olası saldırılara karşı hazırlıklı olurlar ve savunma hatlarını güçlendirebilirlerdi. Hititler, İmparatorluk döneminde birçok büyük savaşa katıldılar. En ünlü savaşlardan biri, Hititler ile Mısırlılar arasında geçen Kadeş Savaşı'dır. Kadeş Savaşı, M.Ö. 1274 yılında Hitit İmparatorluğu ile Mısır Krallığı arasında gerçekleşmiş ve tarihin bilinen en büyük savaşlarından biri olarak kayıtlara geçmiştir. Savaşın arkasındaki temel sebep, Hititler ve Mısırlılar arasında Kuzey Suriye üzerindeki hakimiyet mücadelesidir. Bu bölge, ticaret yollarının kesiştiği stratejik bir konumda bulunuyordu ve her iki imparatorluk için de hayati öneme sahipti. Mısır ordusu, 2. Ramses'in komutasında 4 tümen halinde organize edilmişti. Set tümenleriydi ve her biri yaklaşık 5000 askerden oluşuyordu. Mısır ordusu, savaş arabaları ve piyadelerden oluşan güçlü bir yapıdaydı. Ayrıca Ramses, genç yaşında elde ettiği başarılarla orduya büyük bir güven veriyordu. Hitit ordusu ise Kral II. Muvattalli'nin yönetiminde çok daha geniş bir koalisyondan oluşuyordu. Hitit İmparatorluğu'nun müttefiklerinden gelen askerlerle birlikte Hitit ordusu, yaklaşık 37.000 asker ve 3500 savaş arabasından oluşuyordu. Savaş arabaları, Hititlerin en önemli silahıydı ve bu araçlar savaş alanında hızlı ve etkili manevra yetenekleriyle biliniyordu. Hitit savaş arabaları, Mısır'ın bir tümenine sürpriz bir saldırı yaparak Mısır ordusunu tamamen hazırlıksız yakaladı. Savaşın bu aşamasında Hititler büyük bir üstünlük elde etmişti ve Mısırlı askerler geri çekilmek zorunda kaldı. Ramses, savaşın bu aşamasında büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kaldı. Ancak Ramses, ordusunun kalan kısmını hızla toparladı ve savaşın yönünü değiştirebilmek için güçlü bir savunma kurdu. Savaşın en kritik anı, Mısır Firavunu Ramses'in kişisel cesareti ve liderlik becerileri sayesinde geldi. Ramses, Firavun olarak savaş meydanında ön saflarda savaşarak askerlerine moral verdi. Ramses'in geri çekilen ordusunu toparlaması ve kişisel liderliği sayesinde Mısır ordusu yeniden düzenini sağladı. Bu sayede Hititlerin ilerleyişi durduruldu. Kadeş Savaşı, her iki tarafın da üstünlük sağlayamadığı ve nihayetinde kesin bir kazananın çıkmadığı bir savaş oldu. Hititler, savaşın ilk aşamasında büyük bir başarı elde etseler de, Mısırlıların direnişi ve Ramses'in liderliği sayesinde Hititler geri çekilmek zorunda kaldı. Her iki taraf da büyük kayıplar verdi ve savaş bir çıkmaza dönüştü. Savaşın ardından Hititler ve Mısırlılar arasında uzun süren diplomatik görüşmeler başladı. Nihayetinde, M.Ö. 1258 yılında tarihteki ilk yazılı barış antlaşması olarak bilinen Kadeş Barış Antlaşması imzalandı. Anlaşma, iki imparatorluk arasında barışı ve dostane ilişkileri tesis etmeyi amaçlıyordu. Kadeş Barış Antlaşması, sadece iki büyük imparatorluk arasında barış getirmekle kalmadı.
aynı zamanda diplomasi tarihinde önemli bir dönüm noktası oldu. Barış Antlaşması, hem Hitit hem de Mısır kaynaklarında yazılı olarak yer aldı ve bu da antik dönem diplomasi anlayışının bir yansımasıdır. Her iki imparatorluk da bu antlaşma ile Orta Doğu'da güçlerini korumuş, ancak birbirleriyle doğrudan çatışmaya girmeden bölgede varlıklarını sürdürmeyi başarmışlardır. Hititler, Anadolu coğrafyasının tarıma elverişli yapısını en iyi şekilde değerlendiren bir toplumdu. Tarım, Hitit ekonomisinin temel dayanaklarından birini oluşturuyordu ve halkın büyük bir kısmı geçimini tarımdan sağlıyordu. Özellikle buğday, arpa, üzüm, zeytin gibi ürünler Hitit tarımında önemli bir yer tutuyordu. Hititler ekilebilir arazileri organize bir şekilde kullanıyor. Tarımda sulama tekniklerini uygulayarak verimliliği artırmayı başarıyorlardı. Tarımsal üretim Hititlerin sadece iç tüketimi değil, aynı zamanda ticaret ağlarını besleyen önemli bir unsurdu. Tarımsal ürünler, Hitit şehirleri arasındaki alışverişin yanı sıra komşu medeniyetlerle olan ticaretin de temelini oluşturuyordu. Tarım, Hititlerin refahını ve gücünü pekiştiren bir unsur olarak önemliydi. Hayvancılık da Hitit ekonomisinin bir diğer temel ayağıydı. Sığır, koyun, keçi ve at gibi hayvanlar, hem et ve süt ürünleri sağlamak için hem de tarımsal faaliyetlerde yardımcı olarak yetiştiriliyordu. Özellikle atlar, Hitit savaş arabalarında da kullanıldığı için hayvancılık stratejik bir öneme sahipti. Ayrıca Hititler hayvan derisi, yünü ve kemiğini zanaatlarında ve ticaretlerinde kullanarak ekonomilerine katkıda bulunuyorlardı. Hititler geniş bir ticaret ağına sahipti ve bu ağ, Anadolu'dan Mezopotamya'ya, Doğu Akdeniz'den Ege Denizi'ne kadar uzanıyordu. Kral yolu olarak bilinen ticaret yolu, Hititlerin önemli ticaret merkezlerini birbirine bağlayan bir güzergahtı. Bu yol, hem ticari hem de askeri açıdan stratejik bir öneme sahipti. Hititler bu yolları kullanarak sadece hammaddeleri ve ticari malları değil, aynı zamanda kültürel etkileşimleri de diğer medeniyetlerle paylaşıyorlardı. Hititlerin ticari faaliyetleri genellikle metaller, tarımsal ürünler, tekstil, zanaat ürünleri gibi malzemeler üzerine yoğunlaşmıştı. Özellikle tunç, demir gibi madenlerin işlenmesi ve ticareti, Hititler için büyük bir zenginlik kaynağıydı. Hititler, Mezopotamya'daki Asurlular ve Mısırlılarla ticaret yaparken, Doğu Akdeniz'de Fenikelilerle de alışveriş içinde bulunmuşlardır. Ticaret yolları üzerindeki Hitit şehirleri, ticaretin canlanmasında önemli merkezlerdi. Hattuşa, Alacahöyük ve Boğazköy gibi şehirler, bu yollar üzerinde önemli duraklar olarak ticaretin merkezi haline gelmişti. Hititler, ticareti hem devletin zenginliğini artırmak, hem de diplomatik ilişkileri güçlendirmek amacıyla aktif bir şekilde kullanmışlardır.
Hititler, maden işlemeciliği konusunda oldukça ileri bir medeniyetti. Özellikle demirin işlenmesi Hititlerin askeri ve ekonomik gücünü artıran bir unsurdu. Demirden yapılmış silahlar ve zırhlar Hitit ordusunun etkinliğini artırırken, maden işlemeciliği ticaret yoluyla büyük bir zenginlik kaynağı haline gelmişti. Hitit zanaatkarları maden işçiliği dışında ahşap oymacılığı, taş işlemeciliği ve seramik gibi alanlarda da büyük ustalık sergiliyorlardı. Seramik kaplar, süs eşyaları ve günlük hayatta kullanılan araç gereçler, Hititlerin estetik zevkini ve zanaatkarlıktaki yetkinliğini yansıtan ürünlerdi. Ayrıca altın ve gümüş işlemeciliği de Hititlerin ticaret ve kültürel yaşamında önemli bir yere sahipti. Kraliyet aileleri ve soylular, zengin takılar ve süs eşyaları kullanarak hem sosyal statülerini belirginleştiriyor, hem de Hitit sanatının zarafetini gözler önüne seriyorlardı. Hitit sanatında heykelcilik ve kabartmalar, hem dini hem de siyasi mesajlar vermek amacıyla sıkça kullanılmıştır. Özellikle tapınakların giriş kapıları, kral sarayları ve şehir duvarlarında yer alan kabartmalar, Hitit sanatının en dikkat çekici örneklerini oluşturur. Sfenksler ve aslan figürleri, Hitit heykel sanatında en çok rastlanan sembollerden biridir. Bu figürler genellikle tapınak ve şehir kapılarının girişlerinde kullanılarak koruyucu bir anlam yüklenmiştir. Aslanlar gücü ve kudreti temsil ederken, Sfenksler ise bilgelik ve koruyuculuğun sembolü olarak Hitit toplumunda önemli bir yere sahipti. Hitit mimarisinin en etkileyici örneklerinden ikisi, başkent Hattuşa ve antik şehir Alacahöyük'tür. Bu şehirler, Hitit medeniyetinin gücünü, kültürünü ve mimari yeteneklerini gözler önüne seren yapılarla doludur. Hattuşa surlarla çevrili devasa bir şehir olarak inşa edilmiştir ve bu surlar, hem askeri savunma hem de kentin statüsünü göstermek amacıyla yapılmıştır. Şehirdeki en dikkat çekici yapılardan biri, Büyük Tapınak olarak bilinen tapınaktır. Bu tapınak, Hititlerin çok tanrılı inanç sisteminde önemli bir yer tutan tanrılar için inşa edilmiştir. Ayrıca Kral Kapısı, Aslanlı Kapı ve Sfenksli Kapı, Hattuşa'nın hem mimari hem de sanatsal zenginliğini yansıtan simgesel girişlerdir. Alacahöyük, Hattuşa'dan önce Hititlerin en önemli yerleşim yerlerinden biri olarak bilinir. Alacahöyük'teki yapılar ve özellikle mezarlar, Hitit öncesi Anadolu'nun kültürel mirasıyla Hitit sanatının birleşimini gösterir. Buradaki kral mezarları, altın, gümüş ve bronz gibi değerli materyallerle süslenmiş zengin birer arkeolojik kaynak olarak kabul edilir. Ayrıca Alacahöyük'teki kaya kabartmaları ve tapınak yapıları, Hitit sanatının ve mimarisinin gelişmişliğini yansıtır. Hitit mimarisinde taş bloklar ve kerpiç kullanımı yaygındı. Yapılar, sağlam temeller üzerine inşa edilirken, deprem gibi doğal afetlere karşı dayanıklı olacak şekilde tasarlanmıştır. Ayrıca su kanalları ve su depoları gibi mühendislik harikaları, Hitit şehirlerinin altyapı çalışmalarında da öne çıkmıştır. Hattuşa ve Alacahöyük, Hititlerin mimaride ne kadar ileri seviyede olduklarını gösteren iki büyük mirastır.
Hititler yazılı kültürüyle de tanınan bir medeniyetti. Çivi yazısı, Hititler tarafından devlet belgelerinin, dini metinlerin ve ticaret anlaşmalarının kaydedilmesi amacıyla kullanılmıştır. Mezopotamya kökenli olan çivi yazısı, Hititler tarafından uyarlanarak kendi dillerinde kullanılmıştır. Bu yazı kil tabletler üzerine yazılır ve ardından pişirilerek kalıcı hale getirilirdi. Bu nedenle Hititlere ait birçok yazılı kaynak günümüze kadar ulaşmıştır. Özellikle Mısır ile yapılan Kadeş Barış Antlaşması, tarihin bilinen ilk yazılı barış antlaşması olarak Hattuşa tabletlerinde yer alır. Bu tabletlerde ayrıca mitolojik hikayeler, tanrılar ve kralların yaşamı hakkında bilgiler de yer alır. Hitit İmparatorluğu, zirve döneminde Anadolu'nun büyük bir kısmını kontrol eden güçlü bir medeniyet olmasına rağmen, zamanla çeşitli iç ve dış faktörlerin etkisiyle zayıflamaya başladı. Hitit kraliyet ailesi içindeki taht kavgaları ve hanedan çatışmaları, imparatorluğun yönetiminde büyük bir istikrarsızlık yaratmıştır. Krallar arasında yaşanan güç mücadeleleri, merkezi otoritenin zayıflamasına neden olmuş ve bu da yerel yöneticilerin bağımsız hareket etmesine yol açmıştır. Bu iç çekişmeler, İmparatorluğu dış saldırılara karşı savunmasız bırakmıştır. Hitit İmparatorluğu'nun son dönemlerinde yaşanan iklim değişiklikleri ve kuraklık, tarımsal üretimi olumsuz etkileyerek ekonomik krizlere yol açtı. Özellikle tarıma dayalı ekonominin zayıflaması halkın geçim kaynaklarını sınırlamış ve isyanlara zemin hazırlamıştır. Kıtlık ve açlık, halk arasında huzursuzluğa neden olmuş ve Hitit yönetiminin halk üzerindeki kontrolü zayıflamıştır. İmparatorluğun geniş topraklarında bulunan yerel krallıklar, merkezi Hitit otoritesinden uzaklaştıkça bağımsız hareket etmeye başlamışlardır. Hititler merkezi yönetimlerini güçlendirmeye çalışsa da, yerel krallıkların isyanları imparatorluğun zayıflamasını hızlandırmıştır. Bu durum, Hititlerin birliğini bozmuş ve bölgesel güçlerin yeniden ortaya çıkmasına neden olmuştur. Hitit İmparatorluğu'nun çöküşünde en büyük rol oynayan dış faktörlerden biri de deniz kavimleri olmuştur. Milattan önce 12. yüzyılda Akdeniz'in çeşitli bölgelerinden gelen bu kavimler, Hitit İmparatorluğu da dahil olmak üzere birçok medeniyeti derinden etkilemiştir. Deniz kavimlerinin tam olarak nereden geldikleri hala kesin olarak bilinmemektedir. Ancak bu kavimler, Ege ve Doğu Akdeniz'den gelen göçmen topluluklar olarak tanımlanır. Farklı bölgelerden gelen çeşitli grupların birleşmesiyle oluşan bu kavimler, savaşçı kimlikleriyle tanınıyorlardı. Özellikle denizden gelen saldırılar, Hititlerin sahil bölgelerindeki şehirleri hedef almış ve bu şehirlerin yağmalanmasına yol açmıştır. Deniz kavimleri, Hititlerin en önemli şehirlerinden bazılarını yağmalayarak büyük bir yıkıma neden olmuştur.
Bu saldırılar Hitit İmparatorluğu'nun askeri ve ekonomik yapısını zayıflatmıştır. Hitit başkenti Hattuşa, deniz kavimlerinin saldırılarının ardından ciddi zarar görmüş ve bir daha eski gücüne kavuşamamıştır. Özellikle Hattuşa'nın stratejik önemi imparatorluğun çöküşünde kritik bir rol oynamıştır. Deniz kavimlerinin saldırıları ve imparatorluk içinde yaşanan zayıflıklar, Hitit İmparatorluğu'nun çöküş sürecini hızlandırmıştır. Milattan önce 1200'lerde Hattuşa'nın terk edilmesiyle birlikte Hitit İmparatorluğu resmen sona ermiştir. Ancak Hitit kültürü, Anadolu'daki diğer küçük krallıklar aracılığıyla bir süre daha yaşamaya devam etmiştir. Hititler askeri ve diplomatik olarak güçlü bir imparatorluk kursalar da, iç sorunlar ve dış saldırılar karşısında zayıflamaktan kurtulamamışlardır. Deniz kavimlerinin getirdiği büyük yıkım ise, bu büyük medeniyetin sonunu getiren nihai darbe olmuştur. Bugün, Hitit medeniyetinin derinliklerine birlikte yolculuk yaptık ve bu kadim uygarlığın bıraktığı izleri keşfettik. Anadolu'nun tarihinde önemli bir yere sahip olan Hititler, sadece askeri başarılarıyla değil, kültürel miraslarıyla da bizlere çok şey anlatıyor. Binlerce yıl öncesine ait bu izler, geçmişin gölgesinde kalan bir uygarlığın ışığını günümüze taşıyor. Umarım bu yolculuk, Hitit medeniyetine dair merakınızı artırmış ve sizi bu büyüleyici dönemi daha derinlemesine keşfetmeye teşvik etmiştir. Geçmişi anlamak, bugünü ve geleceği şekillendirmemize yardımcı olan en değerli kaynaklardan biridir. Tarih, sadece olayların değil, insanlığın birikimlerinin de hikayesidir. Bir sonraki keşifte buluşmak dileğiyle, tarihin ışığında kalın ve merak duygunuzu daima canlı tutun.